Merhaba arkadaşlarım, nasılsınız? Köklü ifadelerde ikinci videomuzla beraberiz. İç içe kökleri işlemeye başlıyoruz. İlk kalıbımız şu şekilde: birden fazla iç içe kök var. Bu tür sorularda en içteki kökten başlayarak çözmeye başlayacağız. En içteki kökü dışarı çıkara çıkara yapacağız. Bakalım ilk örneğimizde daha iyi anlayacağız. İç içe bir yığın kök var. İlk yapacağım şey en içteki ifadeyi dışarı almak. dört neyin karesiydi arkadaşlarım? ikinin karesiydi. iki olarak dışarı çıkar. elli dört aynen durdu. yirmi üç burada. dört iki olarak dışarı çıktı. Düzenleyecek olursam elli dört aynen duruyor. yirmi beş oldu. yirmi beş de arkadaşlar beşin köküydü. beş olarak dışarı çıkar. elli dört eksi beş. Yine düzenledim. kırk dokuz. kırk dokuz da neyin karesiydi arkadaşlarım? yedinin karesi olduğundan kökten yedi olarak dışarı çıkar. İkinci örneğimizde yine bir yığın kök var. En içteki kökten başlayacağım. bir olarak dışarı çıkar. birin karesi birdir. beş durdu. on dokuz içeride durdu. sekiz bir daha bu hale geldi. sekiz bir daha arkadaşlarım dokuz. dokuz neyin karesiydi? üçün karesiydi. üç olarak dışarı çıkar. üç olarak dışarı çıkartırsak şu hale geldi. Düzenlersek kök beş durdu. on dokuzdan üç çıktı. on altı. on altı da neyin karesiydi arkadaşlarım? dördün karesiydi. dört olarak çıktı. Burası oldu kök dokuz. Kök dokuz da neyin karesiydi? üçün karesiydi. Bu ifadelerde demek ki yapacağımız şey en içteki kökten başlayarak dışarı doğru adım adım çıkartmak. İkinci kalıbımız ise iç içe iki kök var. Aradaki işaretin artı veya eksi olması bizim için önemli değil. Bizim için önemli olan iç içe iki kökte şuranın iki olması çok önemli. iki değilse burayı iki hale getireceğiz. Yapacağımız şey çarpımları en içteki kökü verecek, toplamları dıştaki kökün içindeki sayıyı verecek şekilde ayarlama yapmak. Bu şekilde bir ayarlama yapabiliyorsak Büyük olan sayı, A'mızı büyük kabul edelim. Büyük sayı önde, küçük sayı arkada, köklü ifade olarak yazılır. Arada artı varsa artı, eksi varsa eksi olarak çıkar. Burada öğreneceğimiz şey iki kök olacak. İkinci kökün önünde eksi iki olacak. Çarpımları en içteki kökü, toplamları dıştaki kökü verecek. Nümerik örnekte, yani sayısal örnekte daha iyi anlayacağız. Şimdi bakalım arkadaşlarım. Şurada iki var mı? Var. Burada iki var mı? Var. Benim yapacağım şu. ikiyi nasıl elde ederim? Çarpımları burayı vereceğim. iki çarpı bir ikiyi verir. Toplamları da iki artı bir üçü verir mi? Verir. O zaman kalıba uyuyor. Büyük sayı önde, küçük sayı arkada, aradaki işaret artıysa artı. Şimdi şuraya bakalım arkadaşım. Aynı şekilde ikinin çarpanları iki çarpı bir, toplamları da üçü veriyor. Büyük sayı önde, küçük sayı arkada, aradaki işaret eksi ise eksi. Peki bu iki işlem arasındaki işaret ne? Artı. Artı bir ile eksi bir birbirini götürdü. Kök iki, kök iki daha, iki kök iki olur arkadaşım. Yeni bir soru. Baktım iç içe iki kök var. Ama içteki kökün önünde iki yok. O zaman orayı iki yapmak için hemen düşüneyim. yirmi sekiz dört çarpı yedi değil midir arkadaşım? dört dışarı ne olarak çıkar? iki olarak çıkar. Artık bildiğim standart kalıba döndü. İç içe iki kök var. İçerideki kökün önünde iki var. İlk yapacağım şey yedinin çarpanları yedi çarpı bir. Baktım toplamları sekizi veriyor mu? Veriyor. O zaman büyük sayı önde, küçük sayı arkada. Aradaki işaret artıysa artı. Baktım iç içe iki kök var. Ama içerideki kökün önünde iki yok. E, şu içerideki kökten daha deminki sorudaki gibi iki çıkartamıyorsam o zaman kök ikiden çarpıp böleyim. Bir ifadeyi aynı sayıdan çarpıp aynı sayıdan bölersem herhangi bir şey değişmez. altı eksi kök on bir.
Evet. Şu ikiyi içeride dağıtıp kök dereceleri aynıysa ne yapabiliyordum? Çarpabiliyordum. Şu paydadaki kök ikiyi bir yazayım. Ondan bir işlemim yok şimdilik. Kök iki ile kök altıyı çarptım. Ne oldu? Kök on iki. Bu buraya geldi. iki kök on bir. Aradaki işaret artı. Aynı şekilde bir bunu bundan bir bundan çarpacağım ya. on iki eksi iki kök on bir haline geldi. İç içe iki kök oldu. İkinci kökün önü ikili hale getirdim. Yapacağım şimdi on birin çarpanları bir ile on bir toplamları on iki veriyor mu? Veriyor. Büyük sayı önde, küçük sayı arkada. Aynı şekilde büyük sayı önde, küçük sayı arkada. Aradaki işaret şurası eksi olduğu için şu eksi olacak. Aradaki işaret de artı. Bir de ne var? Paydadaki kök iki var. Düzenleyelim. Kök bir ile kök bir ters işaretli olduğu için sadeleşir. Bir tane kök on bir, bir tane kök on bir daha iki kök on bir bölü kök iki. Peki paydayı ben köklü bir ifade olarak bırakabiliyor muydum? Bırakamıyordum. Ne yapıyordum arkadaşım? Eşlenik ile çarpıyordum. Kök ikinin eşleneği geçen videomuzda görmüştük. Neyle çarpacağım? Kök iki ile çarpacağım. iki kök, kök dereceleri aynı olduğu için çarptım. yirmi iki, kök iki, kök iki, kök dört. O da ne olarak çıktı? iki. Bu ikiler sadeleşir. Kök yirmi iki. Eğer şu eşlenik ile çarpmakta zorlandıysak bir önceki videomuzu muhakkak izleyelim arkadaşım. İç içe kökler var ama kök dereceleri farklı ve aralarında hiçbir sayı yoksa yapacağımız şey, hani parantez üstü ifadeler vardı ya, ne yapıyordum? Parantez varsa üstler arasında üslü ifadelerde üstleri birbirinden çarpıyordum. Aynı o mantıkta kökler varsa kök derecelerini çarpıp yeni kök derecemi elde ediyorum. Bakalım, arada başka bir işlem yok. Hepsi çarpım durumunda. Yeni kök derecemi bulacağım. Eğer buraya yazılmamışsa kök derecem neydi arkadaşım? iki idi. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. O zaman sekizinci kökten beş olur.
Evet, peki kök dışından kök içine bir ifadeyi nasıl alırız? Kök dışından bir ifadeyi kök içine alırken kök derecesi sayının üssü olur. Gelin nümerik örnekte bakalım. Bu ikiyi ne yapacağım? İçeri alacağım. Kök derecem ne? iki. Bu iki içeri girerken şuradaki kök derecesi sayıya üs olacak. Bir de şu ikim var. Düzenleyeyim. ikinin karesi dört. dört kere iki sekiz. Cevabım kök sekiz. Gelin şu örneğe bakalım. Kök derecem üç. Şu üç içeri girerken kök derecesini kendisine üs olarak aldı. üçün üçün, üçüncü kuvveti yirmi yedi. iki ile çarptım. elli dört. Küp kök. Kök derecem tabi değişmedi. Bu şekilde verilmiş. Yapacağım şey en dıştaki sayıyı kök içine alacağım. Şu üç içeri girerken kök derecesinin kendisini üs olarak aldı. Bir de üçün karesi var. Şuradaki kök üç aynen durdu. Adım adım yapacağım. İç içe köklerde artı ya da eksi varsa ne yapıyordum ilk örneğimde? En içten başlıyordum. Bu şekildeki ifadelerde de en dıştan başlayacağım içeri doğru almaya. Devam edelim arkadaşlarım. İlk başta düzenleyeyim. Tabanlar aynısı üslü ifadelerde ne yapıyordum? Üstler toplanır. üç, iki daha beş. üçün beşinci kuvveti. Bir de içeride tabii kök üçümüzü unutmayalım. Şimdi bu ifadeyi bir daha içeri alacağım. Kökün derecesi iki olduğu için buna üs olacak. Şu aldığım ifadeyi kökün derecesi geldi. Bir de burada ne var? üç var arkadaşım. Evet. Yeni kök derecemi bulayım. Artık kökler arasında bir ifade olmadığı için çarpabilirim. iki kere üç, altı. iki ile çarptım. on iki. Tek kök derecesinde yazdım. Üslü ifadelerde üstler arasında parantez varsa ne yapıyordum? Çarpıyordum. beş kere iki, on. üç üzeri on. Bir de üç var. Tabanlar aynısı üstler ne yapılırdı? Toplanırdı. üç üzeri on bir. Umarım anlaşılmıştır.
Köklü ifadelerin bir de çözüm kümesinin bulunması var arkadaşım. Çözüm kümesinin bulunurken dikkat edeceğimiz tek bir şey var. Kök derecesi çift mi, tek mi? Arkadaşım kök derecesi çiftse kökün içerisi en az sıfır olabilir ya da sıfırdan büyük olabilir. Kök derecesi tekse çözüm kümem bütün reel sayılar olabilir. Neden? Üslü ifadelerde görmüştük. Çift üssümüz asla negatif olmuyordu. Asla negatif olmadığının aynı mantıkta ilerleyeceğiz. Kök derecem çiftse içerisi negatif olmayacak. Yani içerisi en az sıfır olabilir veya sıfırdan büyük olabilir. Bakalım bu ifadenin çözüm kümesini sormuş. İlk bakacağım şey kök derecesi. Kök derecesi ne arkadaşım burada? iki. Yani çift. Çiftse içerisi en az ne olabilir? Sıfıra eşit olabilir ya da sıfırdan büyük olabilir. Düzenleyelim. Eksi yedi diğer tarafa ne olarak geçti? Artı yedi olarak geçti. O zaman bunu çözüm kümesi şeklinde yazacak olursam eşitlik olduğu için köşeli parantez yediden nereye doğru gidiyor arkadaşım? Artı sonsuza gidiyor. Baktım kök derecem tek. Kök derecem tekse x'in çözüm kümesi ne olur arkadaşlarım? Bütün reel sayılar olur. Tekse her zaman bütün reel sayılar, çiftse sıfırdan büyük eşit yapacağım. Baktım kök derecem çift. Kök derecem çiftse içerisi ne olacak arkadaşım? Büyük eşit sıfır olacak. Düzenleyelim. Şu ifadeyi bu tarafa atarsam yedi büyük eşittir x artı iki. Bunu biraz daha düzgün yazayım. X artı iki aslında gayet düzenli de alıştığımız sistem şu şekilde. Mutlak değeri işlemiştik. Böyle bir ifade gördüğümüzde ne yapıyorduk arkadaşım? Mutlak değerden kurtarmak için bir eksi yedi bir artı yedi şeklinde iki tarafına yazıyorduk. Sonra ne yapacağım arkadaşım? Şuradaki artı ikiyi her iki tarafa yolluyordum. Eksi yedi artı iki diğer tarafa eksi olarak geçti. Ne oldu burası? Eksi dokuz x beş. O zaman x'in aralığı ne oldu çözüm kümesi?
Eksi dokuz eşitlik olduğu için köşeli parantez. beş eşitlik olduğu için köşeli parantez. Eğer zorlandıysan mutlak değerde eksiğin var, basit eşitsizlikte eksiğin var. O videolara dön. Burayı iyice bir pekiştir. Onlar olmadan bunu çözemezsin. Onları öğrendikten sonra bu konuyu daha iyi algılayacaksın. Peki harfli ifadelerin kök dışına çıkartılması. Hani yapıyorduk ya, kök derecesiyle sayının üssü aynıysa kök dışına direkt çıkartıyorduk. Neyde? Tam sayılarda. Peki bu harfli bir ifade olursa nasıl çıkartacağım? Eğer çiftse mutlak değerde, tekse olduğu gibi çıkartacağım. Bir daha tekrar ediyorum. Kök dışına tam sayı olsaydı direkt çıkartıyordum. Mesela dört olsaydı. Kök dört ne olarak çıkardı? iki olarak çıkardı. Ama bana bir tam sayı vermemiş, bir ifade vermiş. Mesela a eksi beş gibi. Kök derecesiyle sayının üssü aynıysa, kök derecesi çiftse bu ifadeyi mutlak değerde, tekse olduğu gibi çıkartacağım. Nümerik örnek çözdüğümüzde daha iyi anlayacağız. Evet bakın A'lı B'li bir ifade vermiş. Yapacağım şey, kök derecesi çift mi? Çift. Sayının üssü iki. O zaman bu köklü ifadeden ne olur? Çıkar. Çift olduğu zaman neyi de çıkartacağım? Mutlak değerde. Kök derecesi tekse olduğu gibi çıkartacağım. Şimdi mutlak değer ifadesinden hatırlarsınız. Bunun işaretini belirleyeceğim. Bunun işaretini belirlemek için de sayının e, sorunun öncülüne bakalım. Buna eksi bir, buna eksi iki dersek. Eksi iki eksi eksi bir ne olur şurası? Eksi iki artı birden eksi bir olur. İşaretimizi ne bulduk? Negatif bulduk. Negatif bulduğumuzda mutlak değerden nasıl çıkıyordu? İşaret değiştiriyordu. A'nın buradaki işareti artıydı, eksi oldu. B'ninki eksiydi, artı oldu. Burası zaten parantez olduğu için olduğu gibi çıkar. Eksi A artı A artı B eksi B birbirini götürdü. Cevabım sıfır oldu. Çift dereceden harfli ifadeyi çıkartıyorsak mutlak değerde, tek ifadeyi çıkartıyorsak olduğu gibi çıkartırız. Mutlak değerden sonra mutlak değerin işaretini belirliyorduk.
Bakalım bu eşitliği sağlayan x değerlerin toplamı nedir diye sormuş. Baktım kök derecemle sayım aynı. O zaman kök dışına çıkar. Ama nasıl bir ifade? Harfli bir ifade. Çift dereceden kök olduğu için nasıl çıkacak? Mutlak değerde çıkacak. Böyle bir ifade gördüğümüzde ne yapıyorduk arkadaşım mutlak değerde? Bir fonksiyon bir sabit sayıya eşitse iki türlü çıkıyordu. Ya dokuz eksi iki x üçtü ya da dokuz eksi iki x eksi üçtü. Ya eksilisi ya artılısı. Neyden dolayı? Mutlak değerin tanımından dolayı. Mutlak değerin tanımı bir sayının orijini olan uzaklığıydı. Düzenleyelim. Eksi iki diğer tarafa gitti. Artı üç diğer tarafa gitti. X'in buradan ne çıktı? üç. Düzenleyelim. Eksi üç bu tarafa geldi. iki x bu tarafa gitti. X'in buradan ne çıktı? altı. Benden x değerlerin toplamını sormuş. dokuz olarak bulurum. Baktım. X'in çözüm kümesini sormuş. Kök derecemle sayımın üssü aynı. O zaman kök dışına çıkabilir. İkinci bakacağım. Kök derecem çift mi tek mi? Tek. Tek olduğu için direkt olduğu gibi çıkartır eşittir. Hemen işlemimi yapayım. Artı beş diğer tarafa geçti eksi olarak. X'in buradan ne çıktı? dört. Demek ki çözüm kümem sadece dörtten oluşuyor. Yaklaşık değeri bir nokta yedi verilmiş. Neyin? Kök üçün. Bazen soruda bu yaklaşık değer ifadesi verilmez. Şöyle bir sembolle gösterilir. Eşittir üstünde bir dalga. Bu o sayının yaklaşık değeri demektir. Kök üçün yaklaşık değeri neymiş arkadaşlarım? bir onda yedi olduğuna göre bu ifadenin yaklaşık değerini istiyor benden. İlk başta düzenleyeyim. Kök yirmi yedi dokuz çarpı üç mü? Kök üç yirmi beş çarpı üç. dokuz ne olarak çıktı? üç. Kök üç durdu. beş kök üç. Kök dereceleri ve kök içleri eşit olduğu için normal toplayacağım. üç, bir daha dört. beş çıkartırsam eksi bir kök üç. Zaten kök üçün yaklaşık değeri bir nokta yedi verilmişti ya. Eksi bir çarpı bir virgül yedi. O zaman benim eşitim eksi bir virgül yedi olur arkadaşım. Umarım anlaşılmayan bir şey yoktur.
Evet. Yeni sorumuz biraz uğraştırıcı bir soru. Gelin beraber yapalım. İlk başta ben bunları köklü ifadede çözemiyorsam üslü ifadeye çevireyim. Yani yirmi yedi x eksi bir. Ayrı ayrı yapayım ki karışmasın. Ne olur arkadaşım bu? üç üzeri üç üzeri x eksi bir kök içinde. Düzenleyecek olursam üç üzeri parantez varsa üslü ifadelerde birbiriyle çarpılır. Kök derecem kaç? iki. Ne görmüştük geçen derste? Kök derecesi sayının üstüne payda olur. Gelin şimdi şurayı düzenleyelim. Ne olur ilk başta? üçün karesi x artı iki. Kök derecem üç. Parantez varsa üstler çarpılır. iki x artı dört. Kök derecesi sayının üstüne payda olur. Tabi bu ifadeler ne? Kesir çizgisi var. Tabanlar aynıysa bölme nasıl yapılırdı arkadaşım? Çıkartılırdı. üç üzeri üç x eksi üç bölü iki eksi iki x artı dört bölü üç eşitmiş neye? yirmi yediye. yirmi yedi de üçün kübü mü? Bakın arkadaşlar, eşitlikte tabanlar aynısı üstler birbirine eşittir. O zaman buradan şöyle bir denklem elde ediyorum. üç x eksi üç bölü iki eksi iki x artı dört bölü üç. Üssüm kaç? üç. Gelin beraber artık bu denklemi çözelim. Ne yapacağım? Payda eşitleyeceğim. Kaçta eşitlenir? altıda eşitlenir. Ne olur? dokuz x eksi dokuz. dört x artı sekiz. Niye yazmadım artı sekiz diye? Eğer bir rasyonel ifadede en çok yaptığımız hata budur arkadaşım. Dikkat et. Rasyonel ifadede eksi varsa kesrin önünde bu eksiyi içeri dağıtmayı unutma. Eksi dört x eksi sekiz eşittir on sekiz. Rasyonel ifadeler konusunda üstüne bastıra bastıra anlatmıştım. dokuz x'ten dört x çıktı. beş x eksi on yedi eşittir on sekiz. beş x eşittir. Diğer tarafa gitti. otuz beş. Buradan da x'im ne çıktı? yedi. Evet, işlem kalabalığı olan ama size ne demiştim? Köklü ifadelerden çözemiyorsan bir sayıyı, soruyu üslü ifadeleri çevir. Öyle çöz. Öyle daha kolay oluyor.
Evet, x'imizi vermiş. Kök üç artı iki. Y ise x'in eşleniği olduğuna göre. Eşleniği neydi? Kökün önündeki işaretin değiştirilmiş hali. O zaman ben x'i biraz daha düzenli yazayım. Ha kök üç artı iki, ha iki artı kök üç. Fark eder mi? Değişme özelliği vardır toplamanın. Y de bunun eşleniği olacak ya. Yani kökün önündeki işareti değiştirdiğin zaman eşleniğini almış oluyordu. Geçen derste bunu çok iyi anlattık. Şimdi getirip x'i y'yi yerine yazalım. bir bölü iki artı kök üç, bir bölü iki eksi kök üç. Ne yapacağım? Payda eşitleme veya eşleniği ile çarpma. Hem pay ile hem paydayla çarparsam iki eksi kök üç, aradaki işaret artı iki artı kök üç. Bu çarpılırsa iki kare farkı oldu mu? ikinin karesi dört, kök üçün karesi üç, aradaki işaret eksiydi. Yani şurası ne oluyor? bir oluyor. Benim bütün işlemim payla. iki, iki daha dört. Eksi kök üç artı kök üç birbirini götürdü. Zaten paydamız da bir oldu. Evet. Yeni sorumuz. A'yı kök iki, B'yi küp kök dört, C'yi dördüncü kökten sekiz vermiş. A, B, C'yi büyükten küçüğe doğru sıralayın. Bu tür sorularda kök derecelerini genişletmemiz lazım. A'mız ikinci kökten iki. B'miz küp kök dört. Ben dördü de ikinin karesi şeklinde yazayım. Çünkü işime yarayacak. Ne oldu? ikinin kübü. Baktım iki, üç, dört. Bunların o kekini al. iki, üç, dört. Kaçta eşitlenir? Payda eşitleme gibi düşün. on ikide. on iki olması için hem kök derecesini hem sayının üstünü aynı sayıdan çarp. on ikide eşitlenmesi için hem burayı hem burayı. on iki olması için hem burayı hem burayı. O zaman A'mız ne oldu? on ikinci kökten iki üzeri altı. B'miz ne oldu? on ikinci kökten iki üzeri sekiz. C'miz ne oldu? on ikinci kökten iki üzeri dokuz. Bak, kök dereceleri aynı, tabanlar aynıysa dokuz mu büyük, sekiz mi büyük, altı mı büyük? Tabii ki dokuz büyük. O zaman C'miz büyüktür B'den, B'miz de büyüktür A'dan. Büyükten küçüğe doğru sıralayın demişti. Sıralamış olduk.
Evet. Son sorumuz bir denklem sorusu. X eksi üç eşittir x eksi bir. Burayı kökten kurtarmam lazım. Kökten kurtarmak için ben karşılıklı her tarafın karesini alayım. Düzenleyecek olursam x kare biraz zor gelebilir. Bir sonraki dersimizde çarpanlara ayırma göreceğiz. Çarpanlara ayırma konusunda bunları iyice işleyeceğiz. Birinci ile ikincinin çarpımının ilk katı, ikincinin karesi. Burada da ne olur? Bunlar gider. X eksi bir. Hepsini bu tarafa atacak olursam x kare eksi yedi x artı on. Burada ne kaldı? sıfır. Burayı bilen arkadaşlar biliyordur. Bilmeyenler gelecek derste göreceğiz. Buradan x eksi iki, buradan x eksi iki ya sıfıra eşittir ya da x eksi beş sıfıra eşittir. X'imiz ya iki ya da beş olur. Bizden x değerlerimizi sormuştuk. X'imiz iki veya beş olur. Böylece iç içe kökler konusunda bitirmiş olduk. Gelecek derse küçük bir köklerle ifadeyle ilgili çözmediğim bazı kalıplar olduğunu fark ettim. Onlarla ilgili soru çözeceğim ve köklü ifadeleri bitireceğim. Yeni konumuza geçeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Görüşürüz.